Citroen Ami'ye ek bataryamızı taktık biliyorsunuz. Menzil testi için de sağlam bir planlama yapmak istiyorum. Hem de havaların biraz daha düzelmesini bekliyorum. En azından yağmur ve kar olmasın diye bekliyorum. E bu arada boş durmuyorum tabii. Biliyorsunuz geçen e, bir tane multimedya sistemi taktım. Yani aracı biraz akıllandırdık. Dolayısıyla Citroen Ami'de artık CarPlay, Android Auto kullanılabilir durumda. Kablo bağlantılarını şimdilik U S B porta direkt takarak yaptım. Çok kablo görüntüsü hoşuma gitmiyor. O yüzden ona bir formül düşünüyorum. O arada Citroen Ami'yi iyileştirmeye devam ediyoruz. Fazlaca eksiği olduğu için aslında iyi bir şey bu. Yapılacak iş var demektir. Ben de dediğim gibi çok mutluyum bunlarla uğraştığım için. üç D printer'la hazırlanan bir sürü parça var biliyorsunuz. Piyasada satılıyor bunlar. üç D printer'la işte bu eksikleri giderme üzerine bir çalışma yapmaya başladım. Dolayısıyla üç D printer'la internette araştırıp işte neler yapabilirim diye baktım. E, Biliyorsunuz çok temelde bir ısıtma problemi var zaten aracın. Üzerindeki P T C ısıtıcı inceledim ben onu. Hatta yerinden söktüm. Üzerine bakarak da üreticisini vesairesini de buldum. E, Yeterli değil. E, Sadece camdaki aslında buğuyu çözmeye yarıyor. Zaten ısıtıcı değil de cam buğu çözücü diye geçiyor bu alet. Şimdi onunla ilgili nasıl bir iyileştirme yapabiliriz? Yani e, bu P T C ısıtıcıyla bir iyileştirme olur mu veya yeni bir e, P T C ısıtıcı mı tasarlarız? Tabii boyutları çok önemli biliyorsunuz. Aynı boyutta olması lazım. Bu üzerine ayrıca bir çalışma yapıyoruz. Onun dışında e, ya bir dizel ısıtıcı Webasto gibi e, çok ben düşünmüyorum. Hani çünkü yaptığımız işin mantığına ters. Elektrikli, hatta bataryasını büyüttüğümüz bir araçta tutup dizel ısıtıcı takmayalım istiyorum. Ama dediğim gibi hele kar yağdığı zaman çok ciddi soğuk oluyor aracın içerisi. Genel elektrikli arabaların hepsinin böyle ama özellikle Ami'de herhangi bir ısı namına hiçbir şey olmadığı için bu büyük problem. Bunun çözülmesi gerekiyor. Menzil testinin ardından işte hız limitini kaldırıp kaldırmayacağımız konusu netleşecek bizim için. Ben aslında şimdi de kaldırabilirim ama e, ek batarya ile ilgili menzil testinde bizi yanılsın istemiyorum. Ya birkaç e, yorum var. E, hız limiti kalksa da menzil çok değişmiyor diye. Teorik olarak ben de e, öyle düşünüyorum ama dediğim gibi bizim testimizi yanıltmasın diye menzil testini tamamladıktan sonra e, bir hız limitini kaldırma işlemi belki yaparız. Ondan sonra bir menzil testi daha yapmak istiyorum. E, dolayısıyla o konuyu onun arkasına bırakıyoruz. E, onun dışında biz hız limitini kaldırırken aynı zamanda paralelde aracın göstergesi menzili doğru göstergesinde bir Ar ge çalışması daha yapıyoruz. Onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla e, ilave bataryayı da görüp menzili doğru göstersin diye bir çalışma daha yapacağız. Ve bunun dışında dediğim gibi üç D printer'la da bir sürü eksik üç D parça var. Çok da zevkli bu işlerle uğraşması.
Ben e, sırayla bayağı bir parça basıp denedim. E, mesela e, camı araladığınızda ya yukarıya kadar kaldırıyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Cam arada sallanıyor çünkü e, sabitleyici bir şey yok. Sabitleyici yapıyorlar. Bir tane sabitleyici mesela bastım. Göstereyim. Her ne kadar adına ısıtıcı demesek, cam buğu çözücü desek de e, o da camdaki buğuyu tam olarak çözmüyor aslında. Camın sadece ortasına kadar yetiyor. Camı tamamen açmıyor. Bu arada ben e, buğu çözücü spreyi aldım. Bir tavsiye üzerine rastgele bir şey aldım, denedim. O da bayağı iş görüyor aslında. Ama dediğim gibi e, havalandırması öndeki o difüzörün yapısı sebebiyle sanırım bir problem var. Çünkü difüzör e, üç D parçalar arasında difüzörler de yer alıyor. Bir tane difüzör bastım. Bu arada şık duruyor diye direksiyon içerisine takılan Ami logoları da bastırdım. Kapıyı açmak için biliyorsunuz bir ip var. İpin içerisine bir aparat yapıyorlar ki eliniz rahat girsin diye. Bunlar yani sadece estetik değil, böyle fonksiyonel şeyler aynı zamanda. Ayrıca kapıyı açarken kullandığınız ipin içerisinde bir aparat var. Kontağın olduğu yere takılan bir plastik aparat var. O da çok şık duruyor. Bir de Maslak'tan Çekmeköy'e gelirken videoda bahsetmiştim. E, kapı tersi açıldığı için oradan giren rüzgar kapının sol tarafında alt kısmında bir delik var. Oradan direkt bacağınıza geliyor. Bayağı hava üfürüyor. Orayı kapatmak için bir aparat var. Onu bastım. Aynı şekilde sağ taraf için de var bu. Bir de benim perdemin tavanda sabitleyen aparatları iki tanesi eksikti. Dolayısıyla perde takılı değildi. Ee, onun için bir aparat buldum. Biraz da oynadım aslında onunla. Düzelttim sağını solunu. İstediğim gibi oldu. Bir de onu bastım. Camı sabitlemek için kullandığım aparatla ilgili tabii bir problem yaşıyorum. Onun vidası, hazır modeldeki vidası biraz daha uzundu. Altta bir montajını yaptığınız yerde altta bir yere değiyor. Dolayısıyla bastırdığınız zaman genelde vida kırılıyor. Zaten bu arada şekli de kötü duruyor. Onu da göstereceğim. Şöyle bir aparat aslında. Bayağı da güzel. Rengi de güzel. Şimdi ona birkaç kere vida bastım ama hep dediğim gibi vidalar kimisi uzundu, kimisi kısa bassam da hep kırıldı. Çok verimli olmadı. O vida ile ilgili sağlam nasıl yapabilirim vidayı veya farklı bir çözüm bulabilir miyim ona bakmaya devam edeceğim. Somun tabii somunda bir problem yok. Somunu sağlam.
Burada kontak anahtarını taktığınız yerdeki kapak için bir örnek göstereyim. Tırnakları şu şekilde. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz onu. Evet, Ami'ye doğru ilerleyelim. Mesela cam sabitleme modülü bu. Mesela şöyle açıyorsunuz. Bu şekilde açtıktan sonra şunu buraya takıyorsunuz. Bu şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Yani bu şekilde açık vaziyette görebiliyorsunuz. Bunun dışında şurada kapı çekmek için yaptığım aparat. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz onu. Diğeri de burada. Şöyle görebilirsiniz. Yani bu da bayağı iyi duruyor. Rengi de tutturdum aslında. Bir diğeri şurada. Bu da kapıyı açmak için olan aparat. Bunu da şuradan arası var. Oradan geçirip takıyorsunuz. Evet, şu. Bunu da bu tarafa doğru taktım. O. Difüzör şurada. Difüzörün tabi orijinalini söktüm. Ondan sonra bunu takıyorsunuz. Şöyle takılıyor. Bu şekilde şurada şeyi var. Bu şekilde zaten oturuyor. Tam oturuyor bir de. Bu şekilde taktım. Tabi taktıktan sonra daha su takmadan önce şununla takılıyken bir açıp havalandırma nerelere geliyor diye elimle böyle biraz denedim. Sonra söktüm, bunu taktım. Ben dediğim gibi elimle şeyi çok algılayamadım. Ama şeyi hatırlıyorum. Orijinal takılıyken, cam buğuluyken şu kısımları açıyordu da. Şöyle göstereyim. Orijinali takılıyken, şu takılıyken şuralara kadar şöyle açıyordu. Ama camın tamamını açmıyordu maalesef. Bakalım şimdi yeni yaptığım aparatı taktım. Onunla bu hafta, bugün yok da yarın öbür gün yağmur var yine. Camlar buğu yapar. O zaman bir daha incelerim yani. İyice emin olayım gerçekten faydalı bir şey mi? Ama bastım yani dediğim gibi onu. Kontak şurada. Kontağı da taktım. Şık duruyor yani o da. Dediğim gibi bir aparat da o. Esas perde aparatı, aparatı için bayağı uğraştım. Şöyle göstereyim. Bunları dediğim gibi buraya montajını yaptım. Çift taraflı silikon bantla yaptım. Diğeri şurada.
Bu taraftakiler de şöyle göstereyim. Ya bence güzel oldu. Ee, iyi durdu. Silikonlu şeyle yapıştırınca bakın şurada görüyorsunuz. Perde şöyle şık durdu. Bir tek şurası açık kalıyor. Ben de orijinalim bilmiyorum. Üzerinde iki tane vardı. Şu aparat. Diğer ikisi düşmüştü. O yüzden perde takılı değildi. Ama bu da böyle orijinal aparatıysa bilmiyorum. Onu da şuraya sabitleyip şuraya bakın. Şöyle sabitleyip e, şuraya eğer yapıştırırsam silikonla şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Perdeyi bunun içine takabilirim böylece. Yani istediğim zaman da çıkıyor perde esnek olduğu için. Yani perde şöyle durur o zaman. Bakın. Yani şöyle aralık durmasındansa perde de tam duracak. Şöyle göstereyim. Böylece perde böyle tam fit ediyor durumda. Ya ama şu bu aparatlar hoşuma gitti yani. Bunlar tam oldu. İstediğim zaman da perdeyi sökebileceğim yine. Bir de şey çünkü şuraları içine giriyor aslında bakın. Şöyle göstereyim. Burası içine girip tuttuğu için şöyle tırnakları var çünkü. Bayağı iyi yani. Genel durum bu. Dediğim gibi bunları denedim. Güzel de oldu. Ekranımız burada. Onu biliyorsunuz şöyle U S B'den bağladım ama bir tane de şu kabloyu, o hoparlörün bir tane işte dediğim gibi besleme kablosu Type-C olan kabloyu buradan almıştım. Ama ona da bir model düşünüyorum. Bir de bir arkadaş izleyici şey yorumu yapmış. Yani şuralara ön tarafa taksan daha iyi olur diye. Evet, mesafe biraz var. Uzanmak zorunda. Yani çok büyük problem değil. Yeri de iyi aslında ama uzanmak gerekiyor. Evet. Yani bir aparat uydurup şuralara şuralara bir yer, yani şu sökülüyor zaten biliyorsunuz. Şu sökülüyor mu? Eminim sökülüyordur içinden. Ha, açılabiliyor galiba. Ya şuraya koymak. Ee, ama böyle yani uydurma derme çatma bir şey olsun istemem yani. Dolayısıyla ona göre bir şey eğer varsa bakarım veya yani elim biraz daha alışınca tasarlayabilirsem. Şuraya bir yere almak istiyorum. Tabii bir de bu kablo görüntüsü bir dediğim benim hiç hoşuma gitmiyor. Bakın şuradan da geliyor. Hani uzatma diye biraz yaptım. Daha sonra birden fazla cihaz takabilirim diye yaptım. Ama hoşuma gitmediği için onu büyük ihtimal içeriden bağlayabilirsem ve soket uydurabilirsem hatta soket sokete daha şık olacak. Ama o cihaz da hiç fena değil. Hemen çalışıyor, açılıyor vesaire. O yüzden hani bir problem yaşamıyorum onda. Bakalım. Şimdilik böyle aparatlar. Benim çalışmalar devam ediyor. Ama bu, şu an montajını yaptığım aletler bunlar. Tekrar göstereyim. Şık oldu. Tabi bu arada şey kirlenmiş biraz <laughs> şeyler, e, ipler ama onları temizlerim. Şuradan şeyi de göstereyim size. Heh, tekrar.
Kont ha şeyi unuttum. Bu da var. Direksiyon logosu bastım. Bu da şık durdu. İçi boş. Onu yapıştırmadım. Hatta tam böyle içine fit ettiği için böyle oturdu. Hiç yapıştırmadım. Tek yapıştırdıklarım perde için olanlar. O tam burayı yakalayamıyor. Yakalasa da düşebilirdi. O yüzden yapıştırmak mantıklı geldi bana. Onun dışında diğer hiçbirini yapıştırmadım. Tek parça. Mesela şunu da düşünün. Buraya da araya pin falan yapmadım. Direkt printer bunu bu şekilde hareket edebilir vaziyette bastı. Şu şekilde hareket edebiliyor. Bunun vida problemi var işte. Bakın vida biraz uzun. Bahsetmiştim. Dolayısıyla bunu ters taktım. Açarken bu altta şurada bir vida var. O vidaya değdiği için bir sıkıntı oluyor. Böyle çıkıntılı bunu ters yaptım ama alttan değiyor. Böyle ters de hoşuma gitmiyor. Bu şekilde ters taktım ama ters olması hoşuma gitmiyor. O kadar çıkıntı oluyor. Bu, bu kapanmıyor. Tam kapansın istiyorum. O yüzden hani vidayı biraz kısalttım ama üç tane vida denedim. Üçü de kırıldı. İlk orijinal. Diğer taraf için deniyorum tabii. Burası için deniyorum. Ee, ilk aynısı, e, diğerinin aynısından bastığım vida kırıldı. İkinci bastım, o da kırıldı. Üçüncü boyu aynı vidayı dediğim gibi kısalttım. O da olmadı. Ama onunla ilgili çalışmam devam ediyor. Ama şık duruyor. Hani dediğim gibi olduğu zaman güzel duracak. Bu da burayı sabitliyor. Bence açısı iyi. Biraz şurada bir eğim var aslında. Onu o yüzden sıktığım zaman bir de aşağıdan çok asılıyor herhalde. Kırılıyor. Ama sonuçlar bunlar. Perdeyi göstereyim tekrar, şık oldu. Dediğim gibi şurayı da belki yapıştırırım. Böyle, böyle yapıştırırsam daha böyle perde tam fit etmiş olacak belki. Bakalım, göreceğiz yani. Daha onun dışında bir sürü aparat buldum. Tabii onları denemedim. Şuraya e, fileyi söküp oraya bir aparat yapanlar var. Hatta şeyi gördüm, hoşuma gitti. Şu file, geçen ben sökmüştüm, ucunu takmadım da. Şu fileyi oradan söküp şu araya tam, tam şu araya gaz pedalının sağ tarafına sert plastikten, yani plastikten bir aparat basanlar var. Görüntü hoşuma gitmedi ama basınca tabii daha farklı oluyor. Onu da bir deneyeceğim belki. Bakalım şu e, şunu söküp yerine aşağı doğru sallanan bir aparat yapanlar var. Poşet taşımak için yapıyorlar. Bu da olur da. Böyle sırt çantası falan taşımak için koyanlar var. Yani bu biraz ağzı geniş olduğu için, şurası geniş ya. Daha böyle aşağı doğru sallanan şöyle bir kanca şeklinde bir şey var. Ona da bir bakacağım yani. Tabi bu arada printerla denemeler yaparken kızım arada geldi. Bir oyuncak görmüş. Bana dedi onu basar mısın? Kızıma da bir tane oyuncak bastım. Onu da göstereyim. O da bu. Şöyle bir oyuncak.
Bu şekilde her türlü oynanabilir. Adını bilmiyorum. Ama bayağı zevkli. Bunu çok beğendi. Hatta iki tane arkadaşına da istedi. Onlara da farklı renklerde. Birine beyaz turuncu, birine beyaz kırmızı bastım. üç D printer'ımız da burada. Kendisi şu an dinleniyor. iki üç gündür çok yordum onu. Bayağı iyi. Çok da memnunum bu arada. Hani bayağı pratik, her şeyi otomatik yapıyor. Daha fazla böyle hazır nasıl parçalar var onları araştırmaya devam ediyorum. Hani sizin de önereceğiniz şeyler varsa onlara bakarım. Tabii ben üç D tasarım konusunda herhangi bir bilgim, tecrübem yok. E, genelde hazır modelleri bulup e, onları kullandım. Ama hani çok zevkli bu arada. Kendi yazılımıyla ve başka üç D modelleme yazılımlarıyla bir sürü bir sürü bir şey yapılabilir. E, yani fırsat buldukça arada o konulara da kafa yoruyorum. E, ama dediğim gibi hani çok e, detaylı bildiğim konular değil. Ama basitçe yapılabiliyor bu işler. Yani benim gördüğüm genel aparatlar bunlar. Hani onun dışında dediğim gibi araştırmaya devam ediyorum. Faydalı olduğunu düşündüğünüz başka aparatlar varsa sizin de bildiğiniz, onları yorumda bana iletebilirsiniz. Bu aparatların tabii farklı renkleri de basmak mümkün. O sizin Ami'nin rengine göre, konsept rengine göre değişebilir bir şey. Topolino var. O Türkiye'de yok ama Opel Rocks var bir de biliyorsunuz. Zaten parçaları arattığımda genelde üçü içinde buluyorum. Menzil testine çıkmadan önce dediğim gibi bu şekilde Ami'yi iyileştirmeye, derlemeye, toparlamaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere.